Babaanne tamam. İyiyiz biz, merak etme. Ben ne zaman döneceksiniz diye aradım sizi. Yok. Kalmayın o kadar. Sabah ilk uçakla dönün. Babamın da size ihtiyacı var biraz. Babaanne. Tamam babaanne. Arayacağım ben seni. Çilli. Hayırdır? Gecenin bu saati nereden?
Çilli deme bana. Hem sana ne? Neredense nereden?
Artemis. Biraz ayıp etmiyor musun bana? Tokatla bastın. Sinirin geçmedi mi bana hala?
Geçmedi. Giderek artıyor. Görüyorum ki bıraktığım yerdesin. Hiç sorgulamamışsın.
Şimdi ben gerçekten anlamıyorum. Eğer biraz daha açık konuşursan...
Peki. Senin anlayacağın boyuttan anlatayım o zaman. Sen benim babamdan şüphelendin. O sizin yüzünüzden hapiste. Şu saatten sonra senle ben dost, arkadaş ya da senin olmak istediğin ama benim bir türlü anlayamadığım o şey artık olamaz. Anladın mı? Herhangi bir insansın benim için. Tanıştığımız gün var ya, benim şarkı söylediğim. Senin rahatsız olup bana laf attığın. O güne lanet olsun.
Çilli, sen ne diyorsun?
Hayatıma girişinle benim bitişim başladı diyorum Hasan Taşkın. Hatta şöyle söyleyeyim, siz Taşkın ailesi olarak bize iyi gelmiyorsunuz. En iyisi uzak duralım.
Gülüm, ilaç vakti mi?
Hayır, hesap vakti.
Çocuklar uyuyor şimdi. Rahatsız olmasınlar.
Çocukları mı düşünüyorsun?
Gülperi, o çocuklar her zaman benim hem kalbimde hem aklımda. Sen ne diyorsun? Yine o avukat bozuntusu Kadir'e mi gittin? Aklını mı bulandırdı yine? Gülperi, göreceksin. O Kadir'i cezaevine atacaklar. Cinayete teşebbüsten yıllarca yatacak. Bana yaptıklarının cezasını çekecek.
O kadar insanın bedelini kim ödeyecek? Suriye'dekilerden bahsediyorum. O kadar insanı öldürmüşsün. O küçücük Sabi'nin canına kıymışsın.
Sen ne diyorsun? Ha? Ne diyorsun sen? Kadir mi söyledi sana bunları?
Kadir söylemedi. Cabbar söyledi. O insanların evine girmişsin, sofrasına oturmuşsun. Kalbin bu kadar mı karardı senin? Nasıl kıydın o kadar insanın canına?
Gülperi, ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben işlemedim. Benim üzerime attılar suçu. Allah canımı alsın, ben işlemedim. Ben cana kıyar mıyım? Ben yapmadım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana haberlerim var baba. Babaannemle konuştuk. Oğluma en iyi ben bakarım dedi. Yarın öğle vakti buradalar. Akşama da senin yanında istiyor.
Sağ olsun.
İyi geceler.